iki bin yirmi altı E K P S S'ye hazırlanıyorsanız size müthiş bir haberim var. Sınav hazırlığı bazen göz korkutucu olabilir, değil mi? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ama artık bu durumu değiştirecek harika bir çözüm var. Çanakkale Rehberlik ve Araştırma Merkezi tam da bu noktada devreye giriyor. E K P S S adayları için yepyeni bir WhatsApp topluluğu kurdular. Peki içinde neler mi var? Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık, hepsi. Kısacası sınav için aradığınız her şey artık parmaklarınızın ucunda. Ama durun, bu topluluk bildiğiniz ders gruplarından çok daha fazlası. Çünkü burada sizi tamamen görsel bir öğrenme deneyimi bekliyor. Hatta Çanakkale Ram'ın YouTube kanalında size özel E K P S S video dersleri bile var. YouTube'a girip et Çanakkale Ram yazarak kanala kolayca ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgi ve resmi duyurular içinse web sitelerine göz atın. Adresleri ekranda görüyorsunuz: çanakkale ram nokta meb nokta k on iki nokta t r. E, ne duruyorsunuz? Gelin bu harika topluluğa katılalım. Katılmak mı? İnanılmaz kolay. Sadece üç basit adımda içeridesiniz. Şimdi telefonunuzun kamerasını açın ve ekrandaki Q R kodu okutun. İşte bu kadar. Unutmayın, başarıya giden yolda en önemli şey doğru kaynaklardır. Peki, hedeflerinize bir adım daha yaklaşmaya hazır mısınız?